son saat ne zaman diyene sevgili Resulümüz ne cevap vermiş? Ma a'dette lehe. Ne hazırladın? Onun için ne hazırladın? Bence de kıyametin vaktini birileri hesaplamaya kalkmış, haddini aşmış tabii. Birileri hatta hesaplamış. Şu zaman kıyamet, hep de yalan söylemişler biliyor musunuz? Onların dedikleri zaman da kıyamet kopmamış. <laughs> kopmamış. Peki, sevgili Rasûlümüz'ün şu öğreticiliğine bakar mısın, öğretmenliğine bakar mısın? Ne hazırladın ya, ne zamanını bırak da Allah bilecek, ansızın olacak, bağıt eten. Ansızın, ansızın olacak olanın alameti mi olur be mübarek? Ahirete bir de kıyamet alametleri diye oturduğunuz kitap yazdınız. Bina, zina falan da orada üfürdünüz. Ondan sonra efendim millet şimdi depreme şey arıyor, suçlu arıyor. Efendim ya Las Vegas'ta deprem olmuyor kardeşim. Gitsin orada olsun. Allah Allah bizim garibanları ne yapıyor?